Merhaba sevgili Koç burçları. Azize'nin Sırrı Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2026 yılının Ocak ayının enerjilerini yorumladığım bir video çekeceğim. Bu bir aşk açılımı olacak. Zaten daha önce bahsetmiştim bundan. O yüzden burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz, hatta Venüs burcunuz dahi Koç olsa bu videoyu izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Koç burçlarının en yüksek hayrına diyorum kartlarımı keserken ve aynı zamanda siz Koç burçları için en temiz kanal olmaya niyet ediyorum. Kartlarımızı yerlerine yerleştirelim. Ardından neyi neden nereye koyduğumu her zaman gibi anlatacağım, biliyorsunuz artık. Peki. Bir yandan da başka bir desteği daha karıştırıp sizlere en temiz kanal olmaya niyet ederek kartlarınızı karıştırıp kartların üzerine kartlar çekerek ilerleyeceğim, bilginiz olsun. Bu ilişkinizin durumu hakkında bilgi verir ve eğer ki bir ilişkiniz yoksa bu açılım en çok düşündüğünüz kişi hakkında gerçekleşir. Bilginiz olsun. Sevgili koçlar, bu aralar kendinizi biraz huzursuz hissedebilirsiniz. Sanki daha önce gerçekten çok heyecanlı ve çok ait hissettiğiniz bir alanda artık kendinizi çokça yabancı ve kendiniz değilmiş gibi hissedebilirsiniz. Yani hani bu kendinize yabancılaşmak anlamında kullandım burayı. Bu şekilde hissedebilirsiniz. Daha önce aranızdaki enerji bu insan ile çok güzel akıyorken şu an biraz inatlaşmalar olabilir aranızda. Ve aynı zamanda sanki size çok eğleneceğiz, çok mutlu olacağız ya da belki işte hani bir ne bileyim ciddi anlamda ilerleyeceğiz. Hani aileler tanışacak vesaire vesaire. Hani o ciddi anlam sizin için her neyse onu alın. Normalde evlilik vesaire anlamında alınır. Ama böyle bir niyetiniz yoksa mesela ailelerin tanışması söz konusudur. Belki böyle bir şeyin sözü verilmiştir ama şu an sözler tutulmuyordur bu yüzden. Gitmek istediğinizi görüyorum. Sanki gerçekten bulunduğunuz yerde artık bunalmışsınız ve artık gözünüz yola bakıyor. Yani hani vazgeçmişsiniz. Hani bir savaş vermişsiniz. Gerçekten buna değdiğini düşünmüşsünüz. Belki evinizi barkınızı bırakmışsınız. Belki hayatınızı bırakmışsınız. Belki bir şeylerden vazgeçmişsiniz bu insan için. Anlatabiliyor muyum? Ama vazgeçmenize rağmen sanki bu yaşadığınız şey size mutluluk getirmemiş sevgili koçlar.
Bu kolektif bir açılım. O yüzden lütfen size uyanı alın. Hani her zaman söylediğim gibi. Şöyle, gerçekten ama gerçekten üzüldüğünüzü hissedebiliyorum. Hani sanki çok farklı olmasını ummuşsunuz ama bu şekilde ilerlememiş gördüğüm kadarıyla sevgili koçlar. Ve birçok koç burcu şu an kandırıldığını, aldatıldığını, bir şeyler vaat edildiğini ama bunun dışına çıkıldığını görüyor. Hani böyle hissediyor. Anlatabiliyor muyum? Hatta şu an iyi durumda olanlarınız bile sanki hani biraz zaman geçsin görürüm ben onu. Hani sanki biraz zaman geçtikten sonra nasıl olsa gerçek yüzünü gösterir diyenleriniz var. Bazılarınız korkuyla bekliyor sanki. Hani bir süre sonra nasıl olsa herkes gibi biri olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir düşünce var. Teslim olmamaya çalışıyorsunuz. Yani burası mesela bir böyle kaçındığınızı gösteriyor bu ilişkiden, bu insandan. Hani orada olmak istemiyorsunuz, ait olmak istemiyorsunuz ya. Kendinize bahaneler uydurmadığınızdan emin olun. Bir bakın, gerçekten kandırıldığınızı mı düşünüyorsunuz? Kendinizi kötü mü hissediyorsunuz? Ya da gerçekten kandırıldınız mı? Ne bileyim size bir takım vaatler verildi ve tutulmadı mı? Ya da siz gitmek için bahane mi arıyorsunuz? Buna bir bakın lütfen. Acı çektiğinizi söyleyebilirim. Aslında böyle bunlar birer bahane demeyeyim de nasıl söyleyebiliriz? Bir takım nedenlerse bunlar, hani bir şeylerin nedenleri ise siz yine de bu olaya kendinizi fazlaca kaptırmışsınız. Yani kendinizi kötü hissediyorsunuz. Hani hiçbir şekilde suların durulacağını, hani ne bileyim geleceğin sizin için daha parlak olmayacağını düşünüyorsunuz ve bunun bir sebebi var. Bir şey yaşamışsınız bu insanla. Anlatabiliyor muyum? Hani size verdiği bir sözü yerine getirmediği için böyle hissetmeniz normal ama aynı zamanda duygusal anlamda da hissettiğiniz bir boşluk var. Sanki size ihanet edilmiş gibi hissediyorsunuz. Ya bu şey bile olabilir. Hani eğer ki çok her şey alınan bir insansanız ne bileyim sabah uyanmıştır, günaydın dememiştir, artık beni sevmiyorsun muhabbeti de olabilir. Gerçekten bu insanın sizi kandırdığını ve eskisi gibi olmadığını da hissediyor olabilirsiniz sevgili koçlar.
Karşınızdaki kişi ise o insan hakkında oldukça haklı olduğunuzu düşünüyorum. Yani adaletli olduğunu söylüyor ama değil. Size hak ettiğiniz gibi davrandığını söylüyor ama hayır. Sanki böyle ben de acı çekiyorum diyor ama sizin kadar değil. Yani biraz kör bir inancı var bir şeylerde. Anlatabiliyor muyum? Yani size söylediği şeyleri gerçekten hissediyor. Yani ben de acı çekiyorum, benim de ne bileyim moralim bozuluyor, ben de uyuyamıyorum. İşte benim de problemlerim var ya da sen de bana bir takım sözler verdin, gerçekleştirmedin diyen bir insan. Ve gerçekten bunu bir nedenden yapmıyor arkadaşlar. Yani böyle üzerinizde güç gösterisi yapmıyor, sizi avucunun içine almak için yapmıyor, manipüle etmeye çalışmıyor. Gerçekten bu insan böyle hissediyor. Hani ilk önce bu konuda bir anlaşalım. Anlatabiliyor muyum? Hani bu şekilde hissettiğini, bu şekilde düşündüğünü görüyorum. Hatta düşünceleri olayında bile hisleri baskın. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki bir yardım eli bekliyor. Hani buraya baktığımda zaten her ikisi de majör kart. Majör kartlar gündelik olaylardan çok hani ruhun değişimini ve hani o büyük güç dediğimiz şeyin hani hayatımıza etkisini temsil eder. Çoğu zaman tek anlamı bu değildir. Buradaki bu şekilde hissettirdiği için söylüyorum. Sanki böyle yardım bekliyor gibi bir hali var. Siz hislerinizde artık yani çok kendinizi belli etmiyorsunuz. Sanki eskiden günde 500 kere seni seviyorum derken şimdi artık çok da umurunuzda değil. Hani bunu söylememeyi tercih ediyorsunuz. Ya da artık çok açık değilsiniz. Nereye gittiğinizi, ne yaptığınızı, arkadaşlarınızı vesaire. Hani böyle hiçbir şeye artık haber vermiyorsunuz. Hani bilmiyorum, kendi duygularınızdan da emin değilsiniz. Yani önceden çokça kendinizden eminken hani ben bu insanı seviyorum, istiyorum, hayatımda olsun ya da diyelim ki bir takım negatif özellikleri var. Buna gözünüz açıkken şu an değil. Şu an artık sizin için her şey çok sisli, her şey çok puslu, göremiyorsunuz. Yani şöyle bakın, duygularınıza hakim olmaya çalışıyorsunuz. Sanki seviyorken bile sevmemeye çalışıyorsunuz. Hani onu özlerken bunu dile getirmemeye çalışıyorsunuz. Hani böyle gözleriniz onu ararken hiçbir şekilde aman belli etmeyeyim, aman anlamasın diyorsunuz. Yani artık böyle duygularınızı gizlemek için bir savaş verdiğinizi görüyorum. Muhtemelen karşınızdaki kişinin tutumundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Yani çünkü buranın sebebi o, hani yani size verilen sözler tutulmadığı ve acı çektiğiniz için artık açık olamıyorsunuz. O da diyor ki ben de acı çekiyorum diyor. Anlatabiliyor muyum?
O ise benim dünyam tersine döndü diyor. Yani aranızda şöyle bir şey var. Sanki bir ben daha çok acı çekiyorum yarışı gibi bir şey var. Ben acı çekiyorum. Hayır, ben daha çok acı çekiyorum. Benim hayatım değişti. Hayır, benim hayatım daha çok değişti. Bana verdiğin sözleri tutmadın. Hayır, sen tutmadın. Ben daha çok tuttum. Hayır, ben daha çok tuttum. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki insan bütün bu anlaşmazlığın kaynağının siz olduğunu düşünüyor. Yani sanki hani büyütüyor olayları. Yani bu insan ile ilgili nedense hissiyatım bu her şeyi çok büyütüyor. Sanki böyle biraz hani manipülasyonu seven bir insan. Şöyle en azından sizinle ilgili ayrıntıları çevreye anlatıp hani işte annesine, kardeşine, her kimse ki aileden biri olma ihtimali yüksek. Sanki onların onayını alıyor. Haklıyım değil mi? Yani yanlış yaptı değil mi? Böyle olmaması gerekiyordu değil mi dediği şeyler var. Biraz itici hissettiriyor burası. Hayır gitmiyor da. Yani siz çok hazırsınız. İyi tamam o zaman git diyorsunuz. Gitmiyor, kalıyor. Ama bütün bunları söylemeye devam ediyor. Ve siz yeni bir sayfa açalım diyorsunuz. Ona da yanaşmıyor bu insan. Ya farkında mısın yaptıklarının diyorsunuz. Onda da gördüğünüz gibi gözü kapalı görmüyor. Yani hani her şeye hayır çekiyor. Hani sanki siz kendinizi açtıkça siz gerçekten bu böyle düştü. Bunu bu şekilde yorumlayacağım. Herhangi bir kartın üzerine değil çünkü kartları karıştırmaya çalışıyordum. Siz gerçekten bir çözüm aradıkça sanki o da çözümsüz kalması için uğraşıyormuş gibi bir hali var. Çok enteresan. Bakın bu her iki kart, şöyle bırakayım şunları, aynıdır. Farklı ressamların çizimidir. Burada gördüğüm kadarıyla bilmiyorum, ilişkide bir mutsuzluk hakim. Yani böyle özellikle karşıdaki insan biraz mızmızlanıyor vesaire ve çözüm bulmak istemiyor dedik ama yani gerçekten artık hani bir nasıl desem bir bunalım hali var. Yani böyle kimse mutlu değil. Anlatabiliyor muyum? Siz mutlu değilsiniz, o mutlu değil. Bir çözüm bulunamıyor her iki tarafta. Yani aslında siz çabalıyorsunuz ama karşı taraf daha çok hani gözleri kapalı bir şekilde ben elimden geleni yaptım ya da ben elimden geleni yapıyorum amalara sığınıyor ve haklı olarak şu an gerçekten bunalmış hissediyor olabilirsiniz sevgili koçlar.
Şöyle sizi bağlayan şey duygularınız, yani en büyük artınız bu arkadaşlar. Birbirinizi gerçekten çok seviyorsunuz, birbirinizi gerçekten çok istiyorsunuz, İletişimde çok açıksınız. Kalbiniz birbirinize çok açık, çok yakın. Yani böyle hani aşıksınız gibi hissettiriyor burası. Anlatabiliyor muyum? Sanki aşıksınız ve birbirinizden başka kimseyi istemiyorsunuz. Evet, kimsenin gidesi yok. Yani eğer böyle birbirinizi deniyorsanız yapmayın. Böyle kimsenin hiçbir yere gittiği yok gördüğüm kadarıyla. Boş boşuna kendinizi yıpratırsınız çünkü sevginiz var olduğu müddetçe bir arada kalacağınızı görüyorum. Sizin biraz ya siz biraz şey olabilirsiniz böyle. İyi o zaman gidiyorum. İyi o zaman git. Tamam o zaman hiçbir şey yapmayacağım. Benden bu kadar. Anlatabiliyor muyum? Biraz yıkıcı olabileceğinizi görüyorum ve siz sanki büyük umutlarla başladığınız bu ilişkide artık gerçekten sizin için tutunacak bir yer kalmamış ve aynı zamanda sanki artık bir arada yaşıyorsanız eviniz de size dar geliyor gibi ve sürekli tartışmalar var gibi. Hani böyle çevrede artık bir şeylerin farkında gibi ve yaşadığınız yer bir savaş alanı, zihninizin içi bir savaş alanı, bedeninizde buna dair tepkiler olabilir. Yani ne bileyim ben, sık sık hastalanıyor olabilirsiniz, dalgın olabilirsiniz. Hani ne bileyim ben, vücudunuzda işte yaralar çıkar, alerji olur, bir şey bir şey olur, bir diziniz ağrır durduk yere hiçbir şeyiniz olmadığı halde gibi gibi, anlatabildim mi? Yani böyle vücudunuz da artık tepki veriyor olabilir bir takım olaylara. Yani siz yapacağınızı yapıp bir kenara çekilmiş izliyor gibi bir haliniz var. Yani tamam ben elimden geleni yaptım, biraz da o bir şey yapsın diyorsunuz. Hayır, karşınızdaki insana bir adım bile gitmiyorsunuz yani. Hani çünkü burada çok büyük bir savaş verilmiş zaten. Hani ben ne yapayım, benim söylediğim her şeyi reddediyor zaten. Ya ben ne yapabilirim ki onun için diyorsunuz. Hani o da çok seviyor, siz de çok seviyorsunuz. Kimse bir yere gitmiyor ama aynı zamanda sen düzelt, hayır sen düzelt, ben elimden geleni yaptım, hayır ben daha çok yaptım gibi bir tartışma var sanki burada. Yani valla o da adım atmıyor. O da böyle bir düşüncesi yok yani, hani gideyim de iletişim kurayım, hak eder, ne bileyim aramızı düzelteyim, güzel bir şeyler söyleyeyim gibi bir düşüncesi yok. O da aynı şekilde kendinin haklı olduğunu düşünüyor. Bundan sonra benden hiçbir şey çıkmaz diyor. Ben artık hiçbir şey yapamam diyor. O bundan sonra ya mutlu olalım, bir arada olalım ve hayatın keyfini sürelim. Ya da eğer ki Böyle olacaksak böyleyi siz daha iyi bilirsiniz. Yani hani herkesin ilişkisi için böyle dediği şey neyse o. Böyle olacaksak da ben istemiyorum diyor ve her iki taraf da adım atmıyor. <laughs> Yani çok ilginç, hani normalde şey olur, hani sevgi var deriz ama bir taraf şeydir, hani böyle ilişkiden kaçıyordur, gidiyordur, ne bileyim yanlış bir şey yapıyordur falan. Burada her iki taraf da birbirini çok seviyor ama her iki taraf da şey inatçı, yani oldukça inatçı. Düzelecek iletişiminiz, korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bu anladığım kadarıyla bir dönem ve hızlı bir şekilde düzelecek. Yani aldığınız bir haber olabilir, yaşayacağınız bir olay olabilir. Ne bileyim ben, güzel bir iletişimden geçebilirsiniz. Belki hani kendinizi iyi hissedeceğiniz bir <laughs> ilginç oldu. Güzel bir iletişimin sonrasında her şey düzelebilir ama belki de bu iletişim, ne bileyim ben, hani bir arkadaşınızladır, ailenizden biriyledir güvendiğiniz ve size yaptığınız şeyin kötü bir alışkanlıktan ya da kendi davranış kalıplarınızdan ibaret olduğunu söyler ve böylece ilişkiniz düzelir diye görüyorum. Gördüğüm kadarıyla gerçekten her iki tarafın da öyle içine çekilip hani yani hatasını düşünmek gibi bir düşüncesi yok yani. Oldukça her iki tarafta çokça yıkıcı, yani yıkıcı da demeyeyim de inatçı ve hani şey gibi böyle kollarını bağlamış iki tarafta böyle küsmüş iki tane çocuk oturuyor ve hani ben sana bir adım gelmem, sen bana bir adım gelme gibi biraz enteresan davranıyor olabilirler. Koçların en yüksek hayrına diyorum. Sizler sevgili koçlar, siz aslında hani nasıl anlatsam, bu insan sizin için gerçekten çok şey yapmış. Anlatabiliyor muyum? Hani ama siz şu an sanki bütün bunları görmezden geliyorsunuz. Yani siz de çok şey yapmışsınız. Artık yeter diyorsunuz ama bu insan da hiçbir şey yapmadan oturup oturduğu yerde yeter demiyor. Hani siz belki ne bileyim 10 birim bir şey yapmışsınızdır. Hani böyle 20 birimlik bir şey skalasında o 5 birimlik bir şey yapmıştır ama yapmıştır. O da zaten yaptığını söylüyor gördüğüm kadarıyla. Buna güvenin. Yani hani eğer ki yaptığı şeylere inanıp güvenip bu insanın yanında olursanız ilişkinizin düzeleceğini görüyorum ve o ise hiçbir şey yokmuş gibi de hayatına devam ediyor. Sanki hani hiçbir şey yok, hiçbir sorun yok, problem yok gibi devam ediyor. Ama böyle olmadığını görüyoruz işte. Yani siz acı çekiyorsunuz ve bunu gösteriyorsunuz. O biraz daha böyle gülüyor, ediyor, ne bileyim insanlarla görüşüyor.
Hani belki dışarı çıkıyor ya da işte siz duyuyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlarıyla, ailesiyle kakara kikiri vesaire, bu gıcığınıza gidiyor olabilir. Hani neden benimle gülmüyorsun? Çünkü burada şey var, bir değerini arama var, bir inatlaşma var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani ya tamam, evet, acı çektiğinizi kabul edin. Birbirinize de zarar da vermişsiniz belki de. Yani hani zarar görmüş olduğunuzu görüyorum. Ama böyle aşkınız, sevginiz bitmiş falan değil yani burada gördüğüm kadarıyla. Sadece ama sadece büyük bir inat var burada. Yani inatlaşacağım, içimde hiçbir şey kalmasın, her şeyi söyleyeceğim. Tamam işte hani bittiyse bitti, hani herkes evine dağılsın deyip sonrasında aynı yerde kalmaya devam ediyorsunuz. Her ikiniz de birkaç tane de farklı destelerden çekeceğim kartlar var. Birbirinizi hala kıskanıyorsunuz. Yani böyle siz hani her ne kadar ne yaparsan yap, eğer ki hani söylüyorsanız tabii ki hiç umurumda değil vesaire diyorsanız da pek böyle olmadığını görüyorum burada ben. Ya bakın sanki böyle biraz birbirinizin üzerinde gücünüzü denediğinizi görüyorum. Yani hiçbir şekilde şey yok, bir düşmanlık yok arada, kötü bir niyet yok. Gerçekten büyük bir zarar vermeye bir niyet yok. Sadece gerçekten her iki tarafta çokça ne bileyim negatif yüklenmiş ve sanki birbirlerine sataşıyorlar ve bir şeylerin acısını birbirlerinden çıkarıyorlar ve en çok bir şeyleri de kendilerinin yaptığına dair inançları var diye düşünüyorum. İkinizin de sevgiye ve şefkate ihtiyacı var. Eğer çok tartışıyorsanız tartışmayı bırakın, birbirinizi sevmeye adayın bir kendinizi. Çünkü ikiniz de farklı gözlerle bakıyorsunuz belki. Bu olaya farklı pencerelerden bakıyorsunuz ama aslında ikiniz de aynı şeyi istiyorsunuz. Farklı deneyimler yaşamışsınız. Anlatabiliyor muyum? O yüzden birbirinizi anlamanız zor olabilir ama sevgi olduğu müddetçe hiç geç değil diye düşünüyorum. Son olarak bir tane de size öneride bulunacak bir kart seçmek istiyorum. Koçların en yüksek hayrına diyorum. Bakalım sizler için kartlarınız ne diyecek? Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak diyor kartınız. Değişimi kucakla diyor. Demek ki hayatınızda bir takım şeyler değişiyor. Bir takım yenilikler var ve aynı zamanda siz belki bunlara uyum sağlamakta güçlük çekiyor olabilirsiniz. Belki kişisel olarak hayatlarınızda, belki ilişkinizde bir takım Alışık olmadığınız bir şeyler oluyor ve belki hani sizin sisteminiz size bunun normal olmadığını söylüyor ve belki işte buradaki gibi kaçmanız, gitmeniz gerektiğini söylüyor. Belki bu yüzden inatlaşıyorsunuz ama yani hani bu kart size değişen şeyleri olduğu gibi almanızı söylüyor. Yani hani bununla savaşmayın. Yani demek ki ayak uydurmanız gerekiyor. Hani hayatınızda her ne oluyorsa orayı görüp, orayı anlayıp, orası ile birlikte yürümeniz gerekiyor diye düşünüyorum sevgili koçlar. Bu benim Ocak ayı aşk enerjilerini yorumladığım videom. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kolektif bir açılım. Size uyanı alın, uymayanı lütfen bırakın başkaları için. Eğer ki kişisel olarak iletişim kurmak isterseniz iletişim adreslerim de yine profilimde var, YouTube profilimde. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.